Meteoroloji Genel Müdürlüğü sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada vatandaşların 4 Temmuz 2025 Cuma günü kuvvetli yağışlara ve kuvvetli rüzgara karşı dikkatli olunması uyarısında bulundu. Yapılan açıklamada yurt genelinde hava durumu nedeniyle yaşanacak aksamalara karşı uyarılar yer alırken Adıyaman çevresinde kuzey yönlerden esen ve hızı 40 ila 70 kilometreye varan rüzgara karşı uyarılar yer aldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada hava sıcaklığında önemli bir değişiklik olmayacağı belirtilirken iç ve doğu kesimlerde mevsim normallerinin altında, batı kesimlerde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Yağışların Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarıyla Amasya, Tokat, Bayburt, Ardahan ve Erzurum çevrelerinde kuvvetli, Samsun, Ordu ve Giresun çevrelerinde çok kuvvetli ve yer yer şiddetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, heyelan, yağış anında kuvvetli rüzgarla rüzgarın Marmara'nın güneybatısı, Kuzey Ege kıyıları, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Akdeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun güneybatı kesimleriyle Adıyaman çevrelerinde kuzey yönlerden kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esmesi beklendiğinden ulaşımda aksamalar, çatı uçması, ağaç devrilmesi gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır ifadelerine yer verildi.